Ubade bin Samit radıyallahu anh şöyle demiştir. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme zorlukta ve kolaylıkta, sevinçli ve kederli anlarda, başkaları bize tercih edildiği zamanlarda kendisini dinleyip itaat etmeye, açıkça dinden çıktıklarını gösteren bir şey yapmadıkları sürece devleti yönetenlerin işlerine karışmamaya, nerede olursak olalım hakkı söyleyeceğimize ve Allah için hiçbir kınayanın kınamasından korkmayacağımıza dair beyat ettik. Müslüman olurken, iman ederken söz verdik, beyat ettik. Şimdi bu şartlar hakikaten çok önemli. Ne üzerine beyat etmişler? Zorlukta ve kolaylıkta itaat edeceğiz diyor. Sevinçliyken ve kederliyken itaat edeceğiz. Her an, her halde. Başkaları bize tercih edildiği zaman da, yani bakıyorsun başkası bize tercih edilmiş. Bir idareci var başımızda. Haksızlık yapıyor. Ya madem sen onu tercih ettin ben de sana itaat etmiyorum değil. Yine itaat edeceğiz diyor. Çünkü İslam'ın, Müslümanların, İslam toplumunun birlik ve dirliği için idareciye itaat etmek önemli bir esas. Öyle ufak tefek meselelerden ona karşı gelmemek gerekiyor. Açıkça dinden çıktıklarını gösteren bir şey yapmadıkları sürece devleti yönetenlerin işlerine karışmayacağız. Dinden çıktığını gösterirse o zaman karışırız. Burada yani kafamıza göre adamı tekfir edip de yine ona karşı gelmek de ayrı bir fitne tabii ki. Kendisine göre işte bu şunu yaptı madem kafir oldu ben buna karşı çıkmam hak oldu değil. Gerçekten insaniyetle, insafla, bilerek alimlerin değerlendirmesiyle bir insan, bir idareci gerçekten küfre girdiyse o zaman diyor ona karşı gelinir. Nerede olursak olalım hakkı söyleyeceğimize söz verdik. Allah için hiçbir kınayanın kınamasından korkmayacağımıza söz verdik. Açıklamalar. Hadis-i şerifin bu bölümde zikredilmesinin sebebi her halükarda hakkı söylemek, kimsenin kınamasından korkmamak gibi maruf emir ve münker nehi ile ilgili konuları ihtiva etmesidir. Yani kınayanın kınamasından korkmamak, gerçekleri söylemek üzere beyat etmişler Ubade bin Samit ve diğer sahabeler Peygamber Efendimiz'e. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ı yeni kabul eden sahabelerle biatlaşıp ahitleşirdi. Bu esnada bir takım şartlar öne sürer ve onlara uyulmasını isterdi. İşte burada o şartlardan bazılarını görüyoruz. Bunların bir kısmı açıklamaya ihtiyaç göstermeyecek kadar açıktır. Hadiste anılan tercih, yani tercih edilsek bile idarecilere karşı gelmeyeceğiz demişlerdi. Bu tercih Hazreti Peygamber'in herhangi bir şahsı kendisine yardım etmede, ganimet dağıtmada, bir mevki ve makama getirmede bir başkasına tercih etmesi, onu seçmesidir.
Bu durumda Allah Resulüne biat etmiş olan kişi sabredecek, haset etmeyecek ve peygambere karşı gücenmeyecek ve aksi bir davranışta bulunmayacaktır. Çünkü peygamber doğru olanı yapar. İdarecilik son derece lüzumlu fakat mesuliyetli bir iştir. İnsanlar baş olmaya, bir mevki ve makama gelmeye düşkündürler. İslam dini insanları bu konuda hırslı olmamaya, emirlik, idarecilik istememeye teşvik eder. Vazife istenilmez verilir prensibi yerleştirilmeye çalışılır. Bütün bunlara rağmen insanlar arasında kavgaların, hatta savaşların sebebi baş olma kavgasıdır. Peygamber Efendimizin bu konuyu biat şartları arasına alması, öneminin büyük olmasından ve insanların her biriyle alakalı yönü bulunmasından, toplum nizamının da buna bağlı olmasından kaynaklanıyor. İslam'da asıl olan yöneticiye biat etmek ve ona karşı gelmemektir. Yöneticiye biat etmek, itaat etmek, karşı gelmemek. Çünkü İslam toplumunun birlik ve beraberlik içerisinde toplu olarak ayakta kalması gerekiyor. Bu da ancak böyle bir itaatle, böyle birlik ve beraberlikle söz konusu olabilir. Hatta yönetici günah işleyen ve günahını açıktan işleyen bir fasık olsa bile ona karşı ayaklanmak bir fitneye ve kan dökülmesine sebep olacağı için caiz görülmemiş. Sadece o konuda kendisine itaat etmemek gerektiğine hükmolunmuştur. Çünkü ama bu adam kötülük yapıyor, yanlış yapıyor. Ona karşı gelmek daha büyük kötülüklere sebep olacağı için hafif olanı tercih ediliyor. Görüldüğü gibi itaatin zıddı mutlaka isyan ve baş kaldırı değildir. İtaat etmeyebilirsin ama baş kaldırmaz. Demek ki yönetici günah işleyen ve günahını açıktan işleyen bir fasık olsa bile ona karşı ayaklanmak bir fitneye ve kan dökülmesine sebep olacağı için caiz görülmemiş. Sadece o konuda kendisine itaat etmemek, yani yanlış bir şey, Allah'ın yasakladığı bir şey emrederse o konuda itaat etmemek gerekiyor. Şu kadar var ki İslam toplumunda fasık bir devlet reisi ve imam daha baştan seçilmez ve kendisine biat edilmez. Yani daha baştan bunu araştırmak lazım. Fasık mıdır? Takvalı mıdır? Şu kadar var ki İslam toplumunda fasık bir devlet reisi ve imam daha baştan seçilmez. Kafir bir kimsenin İslam toplumunda devlet başkanı olamayacağı ve kesinlikle kabul edilmeyeceği konusunda ise ümmetin icmaı vardır. Bir kafir bir Müslümana idareci olamaz. Şayet seçildikten sonra küfre döner veya kafir olduğu anlaşılırsa görevden uzaklaştırılır. Günahına bir şey, yani günahı sebebiyle isyan edilmiyor ama kafir olursa onu uzaklaştırmak için çalışılmıyor. Hadisimizde de ifade edildiği gibi küfrü açıkça belli olmadıkça kendisine karşı harekete geçilmez. Namazı kasten terk eden, insanları namaz kılmaya davet etmezse, namazı kasten terk ediyor, insanları davet etmezse, böyle bir idareciye karşı da aynı şekilde hareket edilir. Çünkü böyleleri ya açık bir inkara ya da dini değiştirmeye sapmıştır.
Netice olarak yani demek ki namaz bir sembol olduğu için namazı kasten terk eder, İnsanlar namaz kılmaya davet etmezse o da diyor indirilir. Çünkü böyleleri ya açık bir inkara ya da dini değiştirmeye sapmıştır. Netice olarak kafire dini değiştirip ifsad edene, dinin ahkamını bozan bid'atçıya itaat edilmez ve Müslümanların böylelerini hal etmesi, görevden, vazifeden uzaklaştırması, yerine adil bir idareci getirmesi üzerlerine vacip olur. Şayet buna güç yetiremezlerse bulundukları ülkeyi terk ederek dini bir hayat yaşayabilecekleri bir yere hicret ederler. Bu onlar için en son tercihtir. Burada önemli bir ayrıntıya da işaret etmemiz gerekir. Şöyle ki İmam Şafii'ye göre fasık, açıkça günah işleyen ve bunda ısrar edip vazgeçmeyen idareciyi de azletmek, görevden uzaklaştırmak dini bir vecibedir Şafilere göre. Müslümanlar nerede ve hangi şartta olursa olsun hakkı söylemekle vazifelidirler. Bunun dozu, şekli ve niteliği içinde bulunulan hale göre değişir. Böyle yaparsam beni ayıplarlar diye de düşünülmez. Ayıplamaktan korkulmaz ama zamanını, şeklini de iyi ayarlamak gerekir. Bu hadisten öğrendiklerimiz, bir İslam devletinin başkanı Müslümanlarla İslami emir ve yasaklara riayet konusunda biat alır ve sözleşme yapar. 2. Masiyet yani günah ve haram olan konularda idareciye itaat edilmez. Allah'a isyan olan yerde mahluka itaat edilmez. 3. Küfrü ve dini bozucu nitelikteki bid'atı açık olan idareciyi hal etmek, görevden uzaklaştırmak Müslümanlar için vaciptir. 4. İslam'da asıl olan yöneticiye itaattir. Bunun zıttı mutlaka isyan değildir. Bu arada marufu emir ve münkerden nehi büyük önem taşır. Yani fasık, günahkar yöneticiye isyan edilmez ama o isyan olan emirler de yerine getirilmez, itaat edilmez. Yönetici fasık bile olsa ona karşı isyan ve baş kaldırma daha büyük fitneye ve kan dökülmesine sebep olacağından bu yol tercih edilmez. 6. Her halde ve şartta hakkı yaşamanın, iyiliği emir ve kötülükten nehyin yolu bulunur. Mümkün olanı yapmak Müslümanlar üzerine bir vecibedir. Zaten insan niyeti olursa Cenab-ı Hak da ona yardım eder. Dinini mutlaka yaşaması gerekir. Bu toplumda bunun zorlaşmaması için, alanın daralmaması için de mutlaka emri bil maruf, nehy anil münker yapmak gerekir. Daraldığında ise en son çare hicret eder Müslüman. Yaşayabileceği bir yere gider. Dolayısıyla mutlaka bu dünyada dinini yaşamak için çalışır. Allah da ona kolaylık verir, ecir lütfeder.